Hocam müsait miydiniz?
Gel bakalım Aslı'cığım. Ben de seni çağıracaktım. Otursana. Arkadaşın nasıl oldu?
Ee, iyi. Dün taburcu oldu. Sayenizde daha iyi.
Sen ilk müdahaleyi yapmasaydın kimse yardım edemezdi. Arkadaşının sana bir hayat borcu var.
Hocam, ben aslında size bir şey sormaya geldim.
Sor canım.
Ben iş arıyorum. Yani çok zor durumdayım. Mutlaka çalışmam lazım.
Derslerin ne olacak peki?
Bilmiyorum. Bir süre ikisini bir arada idare edebilirim. Olmadı okul donduracağım.
Olmaz öyle şey.
Hocam, son günlerde çok kötü şeyler yaşadım. Yalnız kalıp düşünmekten de çok yoruldum artık. Aklım başka şeylere vermek istiyorum. Yoksa gerçekten yapamayacağım.
Farkındayım ama bu çözüm değil. İnan bana, okula ara verirsen kendini daha kötü hissedersin. Peki, sana bir iş ayarlayacağım. Ama derslerini ihmal etmeyeceksin.
Hocam, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Geldim, geldim.
İyi günler.
İyi günler.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Buyurun.
Harika bir hava ya.
Ne kadar güzel hava.
İyi ki yaptık yarın çıktık şu gün.
Ay, nereye
Vallahi
Süper güzel yani
otursak
harika bir hava değil mi?
değil mi? Vallahi süper yani.
arkadaşlar, oraya mı? Ay şurayı tamam, güzel.
Ay baksana çok güzel yer buldular.
Buyurun oturalım.
Vallahi süper yer buldunuz.
Hoş bulduk.
Beyaz peynirli domatesli tost var mı?
Peki kepek ekmeğini yapabiliyor musunuz?
Sen bize üç tane kaşar tost yap. Yağsız olsun lütfen.
Şuraya bak ya, bir kepek ekmeği almak bu kadar mı zor?
Sanki havyarlı tost yapacaklar.
Allah.
Bu böyle olmaz hanımlar. Buna bir çözüm bulmamız lazım.
Ee, ne yapacağız peki? İşe giderken sefer tasıyla mı gideceğiz? Zaten yorgun argın geliyoruz eve, yatağa kendimizi zor atıyoruz.
Bu gidişle biraz zor zayıflarız biz arkadaşlar.
Belediye parklarına kondisyon aletleri koymuş. Onları mı denesek kızlar?
Öf, yapacağız da ne yapacağız? Şöyle yakışıklı bir spor hocası olsa, hadi neyse.
Aa.
Evet hanımlar, şimdi ufak ufak ısınma hareketlerine başlıyoruz. Haydi bakalım, ben ne yapıyorsam siz de onu yapın. Ufak ufak, evet, evet. Hafif şöyle şöyle yapalım. Güzel. Şimdi esas hareketimize başlıyoruz. Eller böyle önde. Nefesi al. Verirken yukarı. Bir, iki, üç, dört, beş.
Hocam ben yapamıyorum, bana gösterir misiniz?
Tabii canım. Şimdi bak, gel. Gel gel, şöyle dur. Ha. Beni seyret. Bak buradan böyle eli kaldırdık mı hop.
Böyle mi hocam?
Evet evet, çok güzel, bravo. Uh. Çok güzel, evet. Bravo.
Hocam.
Evet, çok güzel oluyor. Evet, bravo. Eller havaya, eller havaya. Çok güzel.
Doğru yapıyor muyum hocam?
Çok güzel oluyor, çok güzel oluyor. Evet.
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 Güzel oluyor mu hocam?
<laughs>
Hocam güzel oluyor mu?
Doğru yapıyor muyum?
Aman kızlar.
Hocam. Hocam.
İmdat. İmdat. İmdat! Hayır. Uy. Aman. Yok yok. Ben bu projeyi hiç sevmedim abicim. Başka proje bulmak lazım. Uy.
Aslında bana kızmakta haklıydı. Ona sormadan yaptırdım D N A testini. Üstelik sonucu da söyleyemedim çünkü çekti gitti. Çok da haksız değil. Bakın, ben Mine ile görüşmek istiyorum. Gerçekten tanımak istiyorum onu. Ama benim de bir hayatım var, bir karım var, kızım var. Onlara birdenbire söyleyemem bu durumu. Mümkün değil.
Doğru. Siz de haklısınız.
Siz bir konuşsanız Mine ile. Belki sizi dinler. Benimle görüşmeyi kabul eder.
Biz elimizden geleni yaparız. Ama kabul etmezse zorlayamayız, onu da bil.
Haklısınız. Yine de sağ olun. En azından deneyeceğinizi biliyorum. Bu bile bana yeter.
Babacığım, merhaba.
Hı.
Ee, annemler yok mu?
Annen işe gitti kızım. Ablan da evde.
Hı. Bilal abi de mi yok?
O da siparişlere gitti. Sen ne arıyorsun bu saatte?
Ee, şey, ben bir şey soracaktım da.
Sor bakalım.
Ben iş buldum.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ya ben çalışmak istiyorum, para kazanmak istiyorum. Hem durumumuz da belli.
Kızım sana kaç kere söyleyeceğim. Sen derslerine çalış, o bizim için yeterli.
Ya zaten bulduğum iş okulla ilgili. Nebahat Hoca var ya, o bir polikliniğe ortakmış. Madem çalışacaksın, gel orada çalış dedi. Yani gündüzleri okula gideceğim, geceleri de gidip nöbet tutacağım. Hem biraz pratik yapmış olurum. Ne olur itiraz etmeden önce biraz düşün.
İyi bakalım. Madem hocan da uygun görmüş çalışmanı.
Yani izin veriyor musun?
İstersen vazgeçeyim.
Yok, öyle demek istemedim. Teşekkür ederim.
Hadi be Murat ya. Nerede kaldın?
Aman da aman. Anneni mi özledin sen? Tamam. Ay bu da ne zor şeymiş ya. Dur. Şimdi gideceğiz ona, merak etme. Ah tamam. Şunu da kap... Ay Allah, tam da zamanıydı. Şöyle de koyalım.
Neredesin sen Murat ya? Ya hani tam ikide gelecektin.
Şimdi tam çıkıyorduk. Deva Hanım altını kirletti. Ben de mecburen temizlemek zorunda kaldım. Girsene içeri. Kapatalım. Evet.
Özür dilerim Murat. Ya inan çok özür dilerim. Ben hiç düşünmemiştim bugüne kadar. Seni sevdiğimi sanıyordum. Yani aslında kendimce seviyordum ama biri gözümü açtı. Gerçekleri görmemi sağladı. Bana dedi ki, sen savaşmadın bile o adam için dedi. Doğru, ben hiçbir şey için savaşmadım. Çünkü başta böyle değildim ben. Bilmiyorum. Sanki seninle birlikte olabilmek için hamile kalmıştım. Ya sanki bilerek yapmıştım. Sanmıştım ki Bir bebeğimiz olursa her şey değişir. Birlikte oluruz. Yani sırf seninle evlenebilmek için, Leman'ın yerini alabilmek için. Ama sonra Deva'yı aldım kucağıma. Bütün dünyam o oldu. Ben değiştim Murat. Deva ile birlikte değiştim. Şimdi olsa yine doğururdum onu ama. Keşke böyle olmasaydı.
Murat içeride misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.